Oteli satacağım, satacağım, satacağım derken mesul müdürlüğe kadar düştün ha? Elektrik suyu üstüne al. Anlaşalım gari.
Lan yatıyorsun kalkıyorsun hala aynısın ha. Hiçbir şey öğrenemiyorsun. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak. Ticarette ilk teklif en iyi tekliftir. Bak ben söylediğim zaman bu oteli satmadığın için sonra çok pişman olacağım.
Vay, vay. Şilebini satan kuru ha? İçin kurudu lan kuruluktan.
Ulan senin en sevdiğin yanın ne biliyor musun? Bir şeyi kaptırdığında bunu çok uzun zaman sonra bile anlamıyorsun.
Açık konuşsana lan sen. Ha? Neyi kaptırmışım?
Lan senin tarihin mağlubiyet be. Böyle esniye esniye geziyorsun. Ha Şule sana söylemedi mi? Bu sizin oda otelin en iyi odası. Dün Yıldız ve Gözde ile konuştuk. Burası iyi para eder. Sizi arkaya taşıyacağız.
Kimi taşıyorsunuz lan siz?
Abi! Acil konuşmamız gerek.
Şam babası mı var lan burada? Benden habersiz işe kalkışıyorsunuz.
Abi.
Ne abisi? Düvelek. Ulan ne biçim bir adam oldun sen be? He? Kafana göre ipimle kuşağım mantıksız, başıboş, dağınık, saçma sapan bir adam oldun lan.
Abi ben sana sordum.
Ne sordun? Ne sordun oğlum, ne sordun? Hamtıraş! El alemin kaparosunu içedeyim mi dedin? Haydar amcanın yerine kafe mi açayım dedin? Ne dedin de ben tamam dedim ha? Bir söyle bakayım bana. Allah benim belamı versin. Allah benim belamı versin.
Abi tövbe de ya. İş nerelere geldi?
Bırak karışma sen, yapsın şovunu. Benim başımı ezecek bir yer buldu ya, bırak ezsin işte.
Ha Allah beni. Hastayım ben, sadistim. He? Öyle mi? Ulan, ulan durduk yere mi deliriyorum ben burada? Kendi başıma mı anırıyorum ben, ha? Ulan, ulan, ulan kim yüzer lan orada? Zehirli ve varilli plajda kim yüzer? Söyle bakayım bana senden başka.
Ne olacak lan bu adamların parası? He?
Benim ömrüm bunu sana sormakla geçti işte. Kumarda para kaybedersin, abi ne olacak bu herifin parası? Müşteriyi otelden kovarsın, abi ne olacak bu herifin parası? Mal getiren herifi denize atarsın, abi ne olacak bu herifin parası? Bir kere de sen düşün ne olacak bu herifin parası?
Kelebek.
Aslı.
Efendim abi.
Al şunu götür. Al şunu götür. İçerideki beraber fazla geldi bana sabah sabah. İkisini birden üstüne koyacağım. İstanköy'e fırlatıvereceğim ha. Al götür şunu. Şule. Çay demle.